Herkese merhaba. Bu videomda Monster'ın satışa yeni sunmuş olduğu Abra A5 V16.6 hakkındaki her şeyden bahsedeceğim. Yani bu bilgisayarın oyun FPS değerleri, mühendislik yazılımlarında nasıl bir kullanım sağlar, kendi eşdeğer fiyatlarındaki diğer bilgisayarlara göre durumu nerede, kasa kalitesi ve tasarımı nasıl ve bilgisayarın ısınma değerleri neler, bunlardan bahsedeceğim. Söylediğim gibi bu bilgisayar Monster'ın satışa yeni sunduğu bir modeli. Bu bilgisayarın diğer Monster modellerinden farkı ne, bundan da bahsedeceğim. Hemen videoya geçiyorum ama öncesinde hemen abone olmayı unutmayın. Sadece bu video için değil, daha birçok başka video için abone olup takipte kalabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Monster'ın bu bilgisayarında Intel i5 10200H işlemci, 8 GB RAM, 250 GB SSD ve GDDR6 tipi yeni nesil GTX 1650 Ti ekran kartı bulunuyor. 2933 MHz bellek hızına sahip olan bu bilgisayarın işlemci hızı ise 4.1 GHz'e kadar çıkabiliyor. 15.6 inç ekran boyutu olan bu bilgisayarın ekran yenileme hızı ise 60 Hz. Ayrıca bu bilgisayar FreeDOS, yani herhangi bir Windows sürümü kurulu olmadan geliyor. Öncelikle bu bilgisayarda bulunan her özellik hakkında teker teker konuşmak istiyorum. Bu bilgisayarın işlemcisi mühendislik yazılımlarında size gayet yetecektir. Ancak ileri düzey çizimlerinizde size kasmalar yaşatır. Aynı şekilde eğer video editlemek istiyorsanız bu işlemci size yine yeter. Basit işleriniz için hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama ileri düzey editleriniz için yine mühendislik yazılımlarında olduğu gibi size kasmalar yaşatır. Ama oyun oynamak için bu işlemci oldukça güzel. Zaten baktığımızda i5 işlemcilerini genel olarak oyun oynamak için oyun bilgisayarlarında daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Aynı şekilde bu bilgisayarda bulunan 8 GB'lık RAM de size hem oyunlarda hem de mühendislik yazılımlarında gayet yeterli olacaktır. Artık gelinen son noktada çoğu sistem en az 12 ve 16 GB RAM öneriyor. Ama bu RAM de şu an hiç fena değil. Ayrıca isterseniz de ileride 8 GB'lık bir RAM daha alıp bilgisayarı 2x8 16 GB RAM'e yükseltebilirsiniz. Bilgisayarın sahip olduğu 250 GB SSD alanı eğer GTA 5 tarzı oyunları oynamayı seviyorsanız size yeterli olmaz. Bilgisayara GTA 5 gibi bir oyun daha kurduktan sonra depolama alanınız oldukça azalacaktır. Zaten Windows'un rahat çalışması için bir 10-40 GB kadar boş alanın kalması gerekiyor. Ancak eğer bu tarz oyunları çok fazla indirmeyecekseniz bu SSD alanı gayet yeter. Gelelim ekran kartına. 7600 TL fiyatıyla satılan bu bilgisayarın sahip olduğu ekran kartı bu fiyatlara göre gerçekten çok güzel. Bilgisayar fiyatları öyle bir noktaya geldi ki piyasada 8000 TL'ye kadar insan gibi bir oyuncu laptopu bulunmuyor bile. Zaten bulunanlarda da en iyi olarak GTX 1650 ekran kartı var. Ama bu bilgisayarda 7600 TL'lik fiyatına göre GTX 1650 Ti ekran kartı bulunması kesinlikle kaçırılmayacak bir fırsat. Eğer bilgisayarı satın alırken özelleştir kısmından bir 8 GB RAM daha takıp bilgisayarı 2x8 16 GB RAM yükseltirseniz tadından yenmez. Bilgisayarın ekran boyutu da gayet güzel. Videolarda ya da fotoğraflarda küçük gözüktüğünün farkındayım ama aldıktan sonra hiç de küçük olmadığını göreceksiniz. İnce dış çerçevesi sayesinde ise ekran daha büyük duruyor.
Ama bu bilgisayarın ekran yenileme hızının 60 Hz olması tam bir hayal kırıklığı. Monster'ın Abra serisi bilgisayarlarının çoğunun ekranı 120 Hz'e sahipti. Ama yeni modellerini satışa sunduktan sonra bu değişti. Çünkü yeni modellerinin neredeyse çoğunda 60 Hz ekran bulunuyor. Bir bilgisayarın GTX 1650 Ti ekran kartına, hatta bırakın 1650 Ti'yi 1650'ye sahip olup aynı zamanda 60 Hz ekran yenileme hızına sahip olması gerçekten üzücü. Oyunlardan ve özellikle de FPS oyunlarından aldığınız keyif belki çok azalmıyor, evet, ama 120 Hz ve üstü bir ekran yenileme hızına sahip olunca bu keyif oldukça artıyor. Ama yine de bu bilgisayarı alırsanız 60 Hz ekran yenileme hızına sahip olduğunuz için üzüleceğinize bu fiyata göre 1650 Ti ekran kartına sahip olacağınız için sevinebilirsiniz. Ayrıca şunu da bastırarak söyleyeyim. Bu bilgisayarda da diğer Monster modellerinde olduğu gibi 120 Hz ekran yenileme hızına sahip bir ekran var yanılgısına düşüp satın aldıktan sonra hayal kırıklığına uğramayın. İşletim sistemi olarak ise şunu açıklığa kavuşturayım. Monster'ın sürücülerinin yüklü olup gönderdiği flash belleğin içinde Windows kurulu gelmiyor. O flash'ta sadece Monster'ın bilgisayar için gerekli olduğu yazılımları bulunuyor. Eğer bir bilgisayar FreeDOS olarak geliyorsa hiçbir şekilde bir işletim sistemi kurulu olmadan geliyor demektir. Eğer Windows kurulu olarak geliyorsa da bu o flash belleğin içinde Windows var demek değildir. Yani bilgisayarı açtığınız anda direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Flash belleği takayım da Windows'u kurayım gibi bir durum olmuyor yani. Monster'ın bu bilgisayarı söylediğim gibi FreeDOS olarak geliyor. Ama endişelenmeyin, Windows'u kurmak gerçekten çok kolay. YouTube'da herhangi bir video açarak izleyip rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben de zaten FreeDOS'lu bilgisayar alma taraftarıyım. Çünkü bir bilgisayar Windows kurulu olarak gelince fiyatı gereksiz yere 500-800 TL arası artıyor. Onun yerine bilgisayarı FreeDOS olarak alıp kendinizin Windows kurması daha mantıklı ve hesaplı olacaktır. Bilgisayarın özellikleri hakkında bahsedeceklerim bunlardı. Şimdi ise oyunlarda vereceği FPS değerlerinden bahsedeceğim. Ama bu kısma geçmeden önce abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmak için abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Abone olanlara da olmayanlara da teşekkür ediyorum ve videoya devam ediyorum. Bu bilgisayarın oyunlarda vereceği FPS değerleri oyunlar için yüksek grafiklerindeyken CSGO'da 150-210, Fortnite'da 80, PUBG'de 70, GTA 5'te 100, Battlefield 5'te 65, Far Cry 5'te 55-65, Assassin's Creed Odyssey'de 58 ve Division 3'te ise 70 FPS verecektir. GTA 5 gibi oyunlarda herhangi bir grafik ayarını açıp kapatmak bile ciddi FPS kayıpları ve kazançları sağlayabiliyor. Bilgisayarın kasa kalitesi ve tasarımına gelecek olursak, bu bilgisayarın kasası metal ve plastik alaşımdan oluşuyor. Bilgisayarın kapağı metal ve altı ise plastik. Bilgisayarın kasasının plastik olması bilgisayarın daha az ısınmasını sağlıyor. Bilgisayarın metal kapağı ise parmak izi bırakabiliyor. Dayanıklılık bakımından bu bilgisayar gayet sağlam bir kasaya sahip. Tabii elbette Asus ya da özellikle de Lenovo bilgisayarın kasasına göre çok daha dayanıklı değil. Ama bu kasa gayet sağlam bir kasa. Yani plastik kasalı olmasından dolayı aklınızda bir sorun olur mu acaba diye bir şüphe kalmasın. Isınma bakımından ise bu bilgisayarda 3 fan çıkışı ve turbofan bulunuyor.
Bu sayede bilgisayar oyun oynarken yüksek ısılara ulaşmıyor. Yani kısaca bilgisayarın ısınma değerleri gayet normal olacaktır. Tasarım olarak ise tabi herkese göre değişiyor ama bana göre bu bilgisayarın tasarımı gayet şık. Ancak ben arkadaki iki yeşil çizgiyi hoş bulmadım. Bilgisayarın kasası gayet güzel, keskin hatlara sahip. Oldukça güzel duruyor ama dediğim gibi arkadaki o çizgiler olmasaydı benim çok daha hoşuma giderdi. Ama bir oyun bilgisayarı olduğunu düşünürsek böyle bir hava katmış olmaları gayet normal. Klavye olarak ise RGB tek bölge aydınlatmalı bir klavye bulunuyor. Yani şu anda ekranda gördüğünüz gibi bilgisayarın klavyesi sadece tek bir renk oluyor. Farklı bölgelerde farklı renkler yanmıyor. Tüm bu video için özetle şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu bilgisayar bu fiyata kaçmaz. Videomu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımı kanalımdan izleyip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.